Merhabalar. sıfır üç yaş döneminde çocukların kitapla tanıştırılmasının, kitapla haşır neşir edilmesinin görsel algıyı arttırdığı, kelime haznesini geliştirdiği ile ilgili önemli bilgiler var elimizde. Evet, e, yapılan araştırmalar çocuğun okula hazır olmasıyla ilgili, e, ileride e, akademik başarıyla ilgili önemli olumlu etkilerinin olduğunu gösteriyor. E, bu çok önemli, çok kritik, hassas bir mesele aslında. Çünkü e, ben pratik hayatımda ebeveynlerle çalışırken şuraya çok dikkat çekiyorum. Çocuk e, şöyle bir beklenti, e, akademik bir başarı, işte o an kitapla haşır neşir olurken annem şunu öğrenmemi bekliyor aslında. İşte şunu doğru, işte hayvanı bilmek, hayvanın doğru sesini çıkarmak gibi. Orada hani o kadar ince bir çizgi ki o, e, çocuğun ne hissettiği. Şimdi sıfır üç yaş döneminde kitapla ilgili e, bir aktivite ne zaman çok faydalı oluyor? Şu zaman, duygusal birlikteliğe eğer katkıda bulunuyorsa faydalı oluyor. Onun dışında akademik bir beklentiye ya da işte şu kelimeyi doğru söylüyor mu söylemiyor mu? İşte e, şekilleri öğrendi mi, renkleri öğrendi mi gibi bir anne babanın aklında böyle bir soru varken bu amaç için kitap kullanılıyorsa burada faydalı olmuyor. Burada ilişkiyi bozan bir noktaya geliyor. Sadece e, çocuk için aslında e, duygusal bağı anne babayla vakit geçirirken tatlı bir iletişimi, e, güzel bir e, aslında göz temasını, e, güzel tatlı mimikleri, tatlı sesleri duyması için bir araç, araçlardan bir tanesi gibi kullanılırsa faydalı. Çünkü ne yapıyor? Evet, görsel algısını arttırabilir çocuğun, kelime haznesini yeni kelimeler duyabilir. E, ama en önemli altı çizilmesi gereken şey aslında kitapla ilgili bir tanıdıklık, ortamda kitabın böyle olumlu bir havası e, olması açısından önemli. Aslında zaten anne babanın kendilerinin kitap okumayı sevip sevmemesi yine temel bir mesele. Yani anne babayı kitap okurken görüp görmemesi de çok önemli bir faktör çocuğun zaten bu algıyı kazanması için. E, ebeveynlere şu konudaki uyarımın tekrar altını çizmek istiyorum. Çocuk e, şunu hisseder hale kesinlikle gelmemeli. E, işte bildim mi? Doğru mu söylüyorum? Aa, bu yanlış oldu. İşte ne bileyim, o ses değil bu ses. Yani orada bir beklentiye gerçekten girmeden sıfır üç yaş döneminde özellikle e, sadece çocuğumuz Bakabilir. Daha çok zaten resim odaklı olmalıdır kitaplar. Neredeyse hiç yazı içermemeli sıfır üç yaş kitabı. E, kumaştan ses çıkaracak naylon bir malzemeden olabilir veya çok kalın bir kartondan olmalı. Çünkü mutlaka bebek onu ağzına götürecek. Ağzına götürmekle ilgili bir endişemiz, kaygımız olmamalı. Çünkü ağızdaki e, sinirler çok ciddi şekilde öğrenmeyi e, tetikliyor. Öğrenmenin çok önemli bir aracı ağız. O yüzden zaten her şeyi ağza götürmesinde hiçbir sıkıntı yok. E, bu noktalar çok çok önemli, ayrıntılar önemli. Bir de sürelere bakalım. E, gelen sorularımızda süreler önemli olabiliyor aileler için. Ne kadar süre kitapla vakit geçirmeliyiz? Dediğim gibi ben şunun hep altını çizerim. Aslında çocuğa gerçek üç boyutlu şekilde orada göreceği şeyleri, kitapta göreceklerini duyusal dokunarak, işte ne bileyim beş duyusuyla görerek, duyarak, ağzına sokarak hissedebileceği şekilde aslında algı çeşitliliğini gerçek ortamda sağlayabilmemiz en önemlisi. Keşke bu olabilse. Ama işte olamadığı zamanlarda ve yine duygusal bağımızın küçücük bir parçası olarak kitabı da kullanabiliriz. Ee, şöyle bir şey önemli. Bir yaşa kadar zaten birkaç dakikayı geçmeyecek şekilde bir kitap aktivitesi olabilir. Orada da yine çocukla göz temasını asla bozmadan ve soru haline, yani çocuğa bu ne bu ne diye sorarak değil. E, bu çok önemli. üç yaşa kadar beş on dakika gibi olabilir kitapla geçirilecek süreler. E, tabii şu noktada yine şu da önemli. Her çocuğun özel olduğu, her çocuğun kendi ilgisinin farklı farklı olabileceği. Yani bazısı on dakika ilgilenir, bazısı on beş dakika ilgilenebilir. Bu çeşitliliğe de fırsat vermek. Yine çocuğumuzu yani takip etmek, kendi özel bizim çocuğumuzun ilgisi nedir? Bunu takip etmek, çocuğun zevk alması zaten yine en önemli mesele. Ee, burada e, annenin babanın mimiği çok önemli, ses tonu çok önemli. Aslında orada görülen şeyleri tatlı ses tonlarıyla, değişik ilgi çekici, heyecan verici ses tonlarıyla seslendirmek. Hatta işte böyle ritimli bir şekilde söylemek yine heyecanlı olabilir. Kitapları daha çok değil, çocukla göz göze iletişimi e, aktif tutacak şekilde bunu kullanırsak evet çocuklarımız için gerçekten güzel bir etkide bulunabilir ama Ee, her zaman şunu tekrar tekrar belirtmekte fayda var. Çünkü bu nokta geçildiği zaman çocuğa zarar verecek bir noktaya bile gelebilir. Çünkü aslında orada çocuk bir şey bekleniyor hissini alırsa bunun hiçbir şekilde faydası olmaz. Sadece çok olumlu bir hava, çok olumlu bir etkileşimin, iletişimin minicik bir parçası şeklinde bunu çocuğa göstermenin gerçekten güzel etkileri olabilir. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.